Mide yanması, genellikle yemek sonrası yemek borusunun mide ile olan bağlantı kısmında yaşanır. Sindirim hastalıklarının bir belirtisi olan mide yanmasını çoğunlukla tüketilen besinler tetikler. Hareket edince karında oluşan şiddetli ağrı artar ve ağza kadar kötü bir tat gelir. Bu ağza kadar gelen salyamsı tat asitlidir. Bu asidin sık sık yukarı çıkması yemek borusuna zarar verebilir. Mide yanması pek çok farklı sağlık problemine bağlı olarak ortaya çıktığından öncelikle mide yanmasına neyin sebep olduğu araştırılmalı ve odak hastalık uygun şekilde tedavi edilmelidir. Ancak altta yatan bir rahatsızlık yoksa az sonra sayacağımız önlemler, mide yanması şikayetinin önlenmesine yardımcı olabilir. Bu videomuzda mide yanmasının nedenleri nelerdir, mide yanmasına ne iyi gelir sorularını yanıtlayacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Mide yanması neden olur? Mide yanması, gastroözofagel reflü adı verilen bir hastalığın semptomudur. Genel olarak mide yanması, mide asidinin yemek borusundan yukarıya çıkmasından kaynaklanır. Normalde yiyecek ve içecekler, ağızdan yemek borusu aracılığıyla mideye geçer. Yemek borusunu mideye bağlayan kaslı bir halka, bu akışın tek yönlü olmasını sağlar. Mide yanması. Bu tek yönlü sistem başarısız olduğunda ve mide içeriğinin yemek borusuna geri gelmesi durumunda ortaya çıkar. Gastrit, belirli gıdalara karşı hassasiyet durumu, mide fıtığı, Helicobacter pylori enfeksiyonu, bazı ilaçların kullanımı, mide kanseri, skleroderma ve sarkoidoz gibi hastalıklarla beraber yemek borusunun etkilenmesi ve dolayısıyla mide yanmasına yol açabilir. Turunçgiller, domates, soğan, çikolata, patates cipsi ve diğer işlenmiş atıştırmalıklar, sosis, pastırma, kahve, peynir ve nane gibi asitli veya yağ oranı yüksek yiyecekler mide yanmasını tetikleyebilir. Baharatlı yiyecekler ve büyük porsiyonlar da mide yanması şikayetinin kaynağı olabilir. Sigara içmek kası gevşeterek mide ekşimesine neden olabilir. Öte yandan stres de mide yanması yakınmasının daha şiddetli hissedilmesine yol açabilir. Mümkün olduğunca iş yerindeki ve sosyal hayattaki stresi azaltmak önemlidir. Mide yanmasına ne iyi gelir? 1. Karbonatlı su içebilirsiniz. Karbonat asidi nötralize etmeye yardımcı olur. Bir bardak suya ekleyeceğiniz bir çay kaşığı karbonat, midedeki hidroklorik asidin etkisini azaltarak mide yanmasına iyi gelecektir. 2. Sakız çiğnemek. Yapılan araştırmalara göre yemekten sonra yarım saatlik süre boyunca sakız çiğnemek mide yanması probleminin önüne geçmektedir. Bu durumun nedeni ise şöyle açıklanmaktadır. Sakız vücuttaki tükürük üretimini artırır. Bu da mide asidinin seyrelmesine katkıda bulunarak mide yanması problemini engeller. 3. Muz. Lif kaynağı meyvelerin başında gelen muz mide bulantısı veya yanması gibi durumlarda, canınız fazla bir şey yemek istemediğinde atıştırabileceğiniz sindirime yardımcı, sağlıklı bir alternatiftir. Küçük bir muz bile yeseniz kısa sürede tokluk hissi verecek, midede biriken fazla asiti nötralize edecektir.
Hatta kustuktan sonra yenebilecek mideyi rahatsız etmeyen yiyecekler arasında da yer alır. 4. Tahin. Çok az bilinen ancak tüm alternatif tıp kitaplarında bulunan besin tahindir. Uzmanlar mide sorunu yaşayan kişilerin sıklıkla tüketmesi gerektiği bir besin olduğunun altını çiziyor. Bir yemek kaşığı tahin, ilaç etkisi gibi anında mide yanmasını kesebilir. 5. Zencefil veya zencefil çayı. Uzmanlar mide yanması yaşayanların kesinlikle yemeklerine zencefil koyması gerektiğini söyler. Zencefil, mide asidini dengeler, mide kaslarını güçlendirerek asidin yemek borusuna çıkmasını önler. Yemeklerde tercih etmeyenler zencefili çay olarak da tüketilebilir. 6. Elma. Elma mideyi genel anlamda rahatlatan meyvelerden biridir. Uzmanlar yemekten sonra çay yerine bir yeşil elmanın tüketilmesini tavsiye eder. Elmanın yanı sıra taze sıkılmış elma suyu da tüketilebilir. 7. Patates. Patates sindirim ve mide problemlerini azaltır. Mide yanmasını önlemek için patatesi çiğ ya da haşlanmış olarak tüketilebilirsiniz. 8. Anason veya kekik çayı. Bitki çaylarından anason ve kekik çayı mide sağlığı için oldukça etkilidir. Yatıştırıcı etkiye sahip iki çay besinlerin kolayca mide tarafından enzimlenmesine yardımcı olur. Ayrıca bağırsakların çalışmasını da destekler. 9. Meyan kökü, mide yanması tedavisinde kullanılan bitkisel kaynaklardan bir tanesidir. Yapılan araştırmalara göre yemek borusunun iç yüzeyinde yer alan mukoza kaplı örtünün artmasına yardımcı olur. Bu durum yemek borusunu, mide asidi sebebiyle meydana gelmesi muhtemel tahribattan korur. Fakat meyan kökünün uzun süreli ve aşırı tüketimi, tansiyonun yükselmesine, vücuttaki potasyum oranının düşmesine sebep olabilir. Dolayısıyla tüketmeden önce mutlaka uzman bir doktordan görüş alınmalıdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.